Bu bizim çocukluğumuzun oyunu arkadaşlar bu. Çıkış tarihine bakar mısınız? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz. Legacy of Kain. Bu oyunun da çıkmasını çok bekliyoruz arkadaşlar. Umarım çıkar. İndirime girdi. Yenisi çıkar anlamında diyor. bir lira seksen iki kuruş. Grafiklere ee, çok takılıyorsanız almayın. Oğlum indirim yok. Hani ya? Oğlum sayfa kafayı yedi lan. Çöktü mü yine Steam? Aman ha. Keşif. Oğlum. Aha Raft. E, inmemiş bu da. Aynı fiyatı. Dreamer Simulator. Almayın. Yeni çıkanlarda indirim yok. Ha, yeni çıkan yakın zamanda yeni çıkanlarda. <laughs> Anime Stranding. Bu neymiş? Aha yeni bir oyunla mı tanışıyoruz? Dur bakayım. Hayatta kalma oyunu mu? Aa. E batladı. E ben severim. E ben oynarım böyle bir oyun. E kolay. Da videosu yok ya reis. Arkadaşlar söylemeyeyim bu oyun. Aramızda biz burada izleyenlerle aramızda kalsın bu oyun. Bu oyunu deneyeceğiz yayında da. Alıyorum direkt. altı lira lan. Acaba niye niye böyle ki fiyat? Bilemedim şimdi. Bir oyun keşfettik. Hunt Hunt mı indirime girdi? Ne kadar oldu? İndirimleri söyleyin arkadaşlar. Bu oyuna bak diye bir şey demeyin bana. İndirim varsa bakalım. Heh. Tamam düzeldi site. Tamam arkadaşlar. Oo, Sea of Thieves arkadaşlar güzelmiş. Ama bu daha önceden galiba, bir bakayım. Hemen bir bakalım. Onaylayalım arkadaşlar fiyatını. Sea of Thieves ne kadar düşmüş? Steam Info muydu o? Oradan bakıp bakıp böyle bu şekilde de satın alabilirsiniz. Steam Info. Bakayım bakayım. Öğreneceğiz şimdi. Hızlı bir şekilde Sea of Thieves yazalım. En düşük arkadaşlar daha önceden otuz altı virgül altmışa düşmüş, haberiniz olsun. Bir daha düşer mi bilmiyorum bak. Bunu ben kahin değilim, bilemem. Orada çalışmam lazım ya da. Bu da düştüydü zaten daha önceden yine indirim vardı.
Red Dead Redemption'ın online'ı geliyor arkadaşlar. O da beş dolar olacakmış. Haberiniz olsun. Bu adayları seçtikten sonra size başarım da verir muhtemelen oyun. Şey, Steam daha doğrusu. Ee, bakalım. Injustice sürekli indirime giren oyunlardan birisi de olur sürekli. Ee, Subnautica. Bunu Epic'te ücretsiz almayan varsa yapacak bir şey yok. Ya da Steam'de mi ücretsiz lan o? Steam ücretsiz verdiydi. Unuttum. Marvel Avengers aynen düşecek daha o, merak etmeyin. Bu ne kadar düşmüş? Ya bende olduğu için oyun fiyatı göstermiyor değil mi? Aa arkadaşlar on yedi liraya düşmüş. Var mı böyle indirimde gördüğünüz bir oyun var mı? Arkadaşlar neyse bir şey söylemeyeyim şu, şu oyun için bir şey söylemeyeyim. Aboneler, aboneler beklesin biraz daha. Evet. Tadını kaçırmayalım. Aa, Winter Project. Değil mi? Oğlum zaten iki liraydı. Bakayım bu ne kadarmış. Steam Info'ya hemen gidelim. Geçen indirimde kaçırdınız bunu. Almadıysanız kaçırdınız. Şimdi yedi virgül elli beş olmuş fiyatı. Haberiniz olsun. Kanka tamamdır. Ya ne susması? Resident Evil da düşmüş diyor. Oo. Oyun çok uzun bir oyun arkadaşlar bu arada. İnanılmaz bir uzunluğu var, haberiniz olsun. Yani. Oo, daha bu düşer. Bence biraz daha dayanın. İlla istiyorum diyorsanız beş altı saatlik bir oyun için. Call of Duty'de biliyorsunuz şey muhabbetini, Cold War muhabbetini biliyorsunuz. Oradaki oyuna benzer saatleri var, anladın mı? Süresi var. Bence bekle. Hunter'da evet dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şey mi satın almış direkt burayı? Capcom mu satın almış? Capcom'un var. kırk dört lira doksan dokuz kuruş. Street Fighter. Abi eskiden çok güzeldi de Street Fighter. Bizim zamanımızda güzeldi ya. Benim çocukluğumda Atari zamanlarında güzeldi Street Fighter. Eski düzene geri gelirler mi hiç bilmiyorum yani. Zannetmiyorum. Monster Hunter açık dünya oyununu beğenenler, sevenler varsa eğer arkadaşlar, dostlar buna bakabilirsiniz. Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Daha önceden sanki yüz elli lira diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa da düzeltin. Eski fiyatı yüz elli liraydı. Dolar artınca o da artmıştı. Oo. Resident Evil sıfır baştan başlıyor. Sil baştan arkadaşlar.
Fiyatı da on liraymış. Haberiniz olsun. Başka başka güzel böyle indirimde gördüğünüz oyun varsa yazın chatten arkadaşlar. Fall Guys otuz lira diyor. Valla bilmiyorum abiciğim. Fall Guys bence yakın zamanda Epic'e ücretsiz olabilir. Bu arada. Acele etmeyin bu arada. Hemen almaya çalışmayın oyunları. Rainbow yirmi beş T L. T L. T L. Epic'te yirmi beş T L'ymiş. Abi abi G T A inmiş mi abi? Bakayım bir. Mesajlarınıza geri dönüyorum bu arada. Hepsine bakmaya çalışıyorum. Aga. Bu arada ah, abone olursanız belki YouTube'daki arkadaşlar. Size belki ya Discord'a gelin. Abone olursanız Discord'a da gelin. Orada bir G T A beş şey yapabiliriz. Eğer yoksa sizde bir tane var hesap bende, verebilirim. seksen dört lira elli kuruş. Abav. Alamayan vardır bu arada, biliyor musunuz bunu? Berkay görüşürüz. Ben bilemem. Ben bilemem indirimleri. En düşük fiyatına bakıyorum ben bir de. Ah ya, şeyi nasıl kaçırdık biz yedi lirayken ya. Bir daha düşer diye almalıydım arkadaşlar. Mega Man serisine başlamak istiyorsan. Buyurun bakın orada var. Allah Allah. Değişmiş sayfalar, kafa yiyeceğim ya. Astroneer'i bana sürekli söylüyorlar. Abi abi Astroneer oyna abi. Diyen çok fazla oluyor. Almayacağım. İnat ettim, almayacağım. E, Satisfactory de var bende bu arada. Ama sarmaz, beni de sarmıyor açık. Başka başka. Burada alabileceğiniz çok çok beğendiğim bir oyun arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu oyun, bu oyunu tavsiye ederim. Frostpunk'ı alın arkadaşlar. Alın aldırın. Hitman serisine de indirim gelmiş bu arada. Doğukan burada mı bilmiyorum da. Kanka e, Hitman iki yirmi lira elli kuruş olmuş. Altın versiyonu yirmi sekiz lira olmuş. yirmi lira kanka. E, yılın oyunu şeyi var. Versiyonu var Hitman'in. yirmi dört lira yetmiş sekiz kuruş. Phasmophobia iki T L otuz kuruş indirime girmiş arkadaşlar bu. Ya ona yeni oyunlar arkadaşlar. Onlara indirim beklemeyin. O indirimler beklemek mantıksız. Yeni çıkan oyunlara indirim çok gelmez. Eğer çok az satılırsa bu oyun gibi. Bu oyun gibi çok satı-, çok az satılırsa böyle bunlar indirime girer. Anladınız mı?
Bu oyunun mesela iki yüz elli beş liraydı. Ne iki yüz elli beş lirası Aykut? iki yüz doksan liraydı. yüz lira düşmüş. Daha almazsanız daha da düşer bu oyun. Ulan Marvel bir yandan şey bir yandan girerse var ya yandık. Valla Square Enix bizi ters taklattırır arkadaşlar. O zaman işte şimdi sıçtık diyoruz. Kanka almıştıma bakma artık. Almıştın, o alınmış artık. Arkana bakma yolcu. Boş ver, devam et. Korku kategorisi, simülasyon. Hayatta kalma, bakalım ne var. Sim Oğlum orada değil lan. Spyro benim çocukluğumun oyunu arkadaşlar. Aa bak değiştirmişler oyunu. seksen iki liraya düşmüş. Çocukken PlayStation'dayken, e, PlayStation oynarken tatlıydı da. Sonra bir daha girmedim. Büyüdük herhalde ondan. Daha sonrasında girmedik. Aha Daranza. İşte benim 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 yer arkadaşlar burası. Sizin gibi oyuncular sevdi diye. Bak görüyor musun? Aha bak. Reis. Bak böyle bir kategori var. Bunu unutmayın. Bunu da tıklayın. Daha düzenlememişler. Yapmaya çalışmışlar. Ayarları kaydet. Ama işte değerli işte ya bak bir o. Hani? Oha dört bin yirmi sekiz saat oyun oynamışım lan. Ananı avradını. Yani bana göre bir oyun yok mu? Reis. Burayı düzenleyeceklermiş. Böyle bir şey keşfettik. Sizin gibi oyuncular sevdiği kategorisine de bakın. Belki e, siz baktığınız zaman düzgün bir şekilde ortaya çıkar. Cyberpunk'la ilgili şeyler de geldi mi ona bakacağım. Ödülleri de seçeceğim. Red Dead Redemption. Red Dead Redemption iki yüz lira düşmüş. Bu düşmüştü sanki Red Dead Redemption ya. Dur bakayım Red Dead Redemption'a. Böyle manyak bir video oldu bu arada, haberiniz olsun. iki yüz liraya düşmüş. Tamam, aynı fiyat. Epic'teki fiyatını bilmiyorum. Eğer bilen hatırlayan varsa en düşük fiyatını yazarsa çok sevinirim. Ona da bakarız. Mafia Definitive Edition yüz doksan dört liraymış arkadaşlar. Ağustos'ta çıkmıştı. Oyun bildiğiniz üzere. yüzde yirmi beş bir indirim olmuş. Bu oyunu bir oyun için, aa bak Çağatay bunu hemen aday gösterir. Böyle. Aynen iner. Canım inmez. Valla ee, böyle kendini kaptırabilirsin oyunda, biliyor musun?
Rainbow Six'te. Ama çok bekleyen vardı. O, onun indirimini çok bekleyen arkadaşımız vardı. Bakayım ne kadar olmuş. Ben onu kaça aldıydım hatırlamıyorum da. dokuz mu on lira mıydı? on dokuz muydu? dokuz muydu? Öyle bir şeydi. Ama kaç yıl önce? iki bin on yedide falan almıştım. otuz beş liraya düşmüş. Dolar abi dolar. Dolar euro. Ubi acımıyor. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle gençler. Tam böyle en çok en düşük indirimi gördün mü yapışacaksın. Yapışmazsan ben gibi e, Project neydi o? Project Winter'ı kaçırırsınız. Elinizden kaçırırsınız öyle. Sims de düşmüş. Sims. Abi bu indirimleri iki yirmi beş. Canın sağ olsun. Sıkma canını çok. Çok böyle büyük e, şaşalı bir indirim yok. Bak bunu aday gösteririm. Bayraklar asılsın diye bu oyunu aday göstereceğim. O zaman da manyak sattı bu oyun. Yalan yok. Şimdi Allah var, iyi sattı. Mükafatını da alır. İnşallah ödül kazanır. İsterim yani, ödül kazanmalarını isterim. Bu adaylıkları gösterelim ya. Evet arkadaşlar. Böyle baktık indirimlere. Borderlands üç. Yani bakayım Borderlands için de bakayım arkadaşlar. Çok fazla bakamadık böyle dolar euro arttığı için. Çok büyük indirimler beklemeyin, tekrardan söylüyorum. Buna da şükür yani. Arkadaşlar bu yüz bir liraya düşmüş. Aynen fiyat aynı. Yani en düşük. Bu fiyatı görmüş, haberiniz olsun. Başka. Ah ah ulan ah, ah kaçırdım seni yedi lirayken. Son pişmanlık neye yarar? Aa Blazing Sails. Oo yirmi liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, önceki videoda bu YouTube'daki arkadaşlar. Sea of Thieves Battle Royale diyelim özetle. Güzel oyun. yirmi lira güzel bence. Fiyat olarak da güzel. Bunu konuşmuştuk. Bunu da alın. Almadıysanız. Keyifli oynaması keyifli bu oyun. Onun dışında, onun dışında, onun dışında, onun dışında bakayım biraz. Şu oyun var ya, online bir olsa, ah bir olsa, ah bir olsa. Bekliyoruz, arkadaşlarımızla bekliyoruz online olması bir an önce. Derken, derken Tavant aylar sonra, aylar sonra abone oldu. Kardeşim sana ısrar ediyorum. Kardeşim abone ol diye. Üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. İndirimlere bakıyoruz ha. Mortal Kombat on bir. yirmi dört liraya düşmüş. Tamam. Tamam, bunu alıyorum ben. Bu sefer alıyorum. Bunun da son fiyatına bakalım. Sepete ekledim bunu ben. Just Cause almasınlar ya. Ben ben benim açımdan şey değil. Just Cause şey değil ya.
Evet evet. Mortal Kombat'ı bir ara oynayalım. İşte alın oynayalım arkadaşlar. Böyle bir turnuva falan da düzenleriz. Steam Key falan veririz. Yapmıyorsunuz ki, gelmiyorsunuz ki, almıyorsunuz ki oyunu. Bir alsanız bir dövüştürsem sizi ben bir. Eleme yapsak böyle bir kar kararsak falan şeyleri. Vallahi süper olur. Tamam, ben YouTube'a atacağım. YouTube'dan da izleyebilirsin. Bir dakika Çağatay, bunun en düşük indirimi mi acı? Ulan videoyu bitiriyorduk, bir sürü oyun çıkmış. Özür diliyorum sizden arkadaşlar. Uzun bir video olacak buralar. Mortal Kombat. Mortal Kombat. Oo, bu arada Rambo var. Rambo D L C'si falan var. O ne kadarmış? Rambo severim. Aa, bundle falan da var. Ultimate Edition. Bak o yüz lira işte. Bunların fiyatları daha düşer. Siz alın. Bunu alın arkadaşlar. Böyle karakterleri falan seviyorsanız daha sonrasında da satın alırsınız. Bu yıllar geçtikçe böyle e, fiyatları düşüyor. Merak etmeyin onu. Şimdi Mortal Kombat'a bir bakayım abi. Abiciğim bunun en düşük fiyatı yirmi dört altmış. Tamam. Arkadaşlar en ideal fiyatı buymuş. E, kapışacağız işte. Kapışacağız. Evet ya. En, evet. Fenasicim duydum ya. Evet bu arada Maradona da hayatını kaybetti. Gerçekten takip edip direkt söyledi arkadaşımız da. Çok üzüldüm. Yemek yemeye gittim demin. Yayına bir ara verdim. Üzüldüm ya. Seviyorduk reisi. Tanrı'nın eli. Shadow of the Tomb Raider'a bakacağım. O da indirime girmiş. Project Cars yüz doksan dört lira. Son çıkan Project Cars üç yüz doksan dört lira. FIFA yirmi bir iki yüz kırk üç lira. Aranızda zengin varsa alsın onu bari. Üzülmesin E A'dekiler. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition kırk dokuz lira olmuş arkadaşlar. Güzel, güzel düşmüş. Ona bakalım. En düşük fiyatı bu bu arada. Çağatay Reis sağ olsun. Bilgilendirdi. Tekrardan yeniliyorum arkadaşlar. Discord'umuza kesinlikle gelin. Böyle oyun konuşacağımız adamlar, arkadaşlar arıyoruz. Ben çocukluğumdan beri oyun oynarım. Hala da oynuyoruz işte. dokuz lira diyor. Trial diyor. O trial beleş değil, oyun, beleş değil arkadaşlar. Epic'teki arkadaşlarımız sakin olun. Epic'ten bol bol e, oyun alan arkadaşlarımız sakin olun. O oyun ücretsiz değil. Dur. Sakin. Oyunu denemek amacıyla arkadaşlar. Deniyorum. Ondan satın al nerede lan? Allah Allah, tekli satılmıyor mu? Sen beni kandırdın mı reis? Nereden satın?
Metro iki bin otuz üç altı yirmiye düşmüş. Days ne kadara düşmüş? Onu da yazın. Crew e, altmış yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Life Strange konuştuk. otuz sekiz lira en düşük fiyatıymış bu arada. Ee, başka başka başka. Spin Tires dört lira olmuş. Abi Maradona kim diyor. Arjantinli oyuncu, Napoli Napoli yapan e, futbolcu kardeşim. on numara beş yıldız bir futbolcuydu. Tabii ben de yetişemedim. Ben küçüktüm. Ben zaten erişemedim yani çok fazla. Videolarına bile erişemiyorsunuz. Eskiden erişemiyordunuz daha doğrusu. Ares Mares zamanları işte bakamıyorduk. Ben futbolcuların adlarını tek tek yapıp, şey yapıp böyle C D falan yaptıydım arkadaşlar zaman. Aklıma geldi. Days yüz liradan altmış liraya düşmüş. Daha önceki fiyatı da buydu galiba. Benim de şeyimde yani hedefimde oyun. Witcher üç fiyatına bakar mısın? Witcher. O da sürekli düşen bir oyun ya. on yedi doksan dokuz. En düşük bu kadar mı bakalım? Bu olabilir bu arada, biliyor musun? En düşük fiyat. Ben yirmi dört liraya mı yirmi beş liraya mı? Bıçağı. on yedi doksan dokuz. Son limiti bu. En düşük fiyatı bu arkadaşlar. bir iki bir ikiye var ya, bir remake falan, remastered falan gelsin de başlarız. Şu an e, onu oynamayalım ya. Evet. Onu da geçtim. Assetto Corsa altı lira kırk kuruş. Ben niye oynamadım? Bekliyor ya şey Caner. Yazın belki oynarız. Adaş hoş geldin. Var mı başka indirim? Kaçırdığım indirim var mı? Oğlum ne kusuru? Ha bak. Bu ama son şey değil mi bu? Dur bakayım. Son versiyonu bu. Şey değil. İyi. Yok canım estağfurullah. Çalışıyorsun. Most Wanted bu değil mi? Kafam karıştı benim. Oğlum bizim oynadığımız değil ki bu. Ve Underground'dan sonra çıkan bu değil de.
Bunu da alacaksanız yapıştırın. Online var mı bunun? Çevrim içi P V P var arkadaşlar. İyi ki satılmıyormuş. Ben o zannettim de kafam karıştı iyice. Ama bu da, bunu da alabiliriz aslında. Bir dakika. Tamam, bundan çıktım. Başka indirim var mı? İndirim yoksa YouTube'u kapatalım. Bayağı indi edit yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz.